Temizlik konuşacağız ya, gel lütfen.
Oğlum beni alma ya.
Sanki koca komiteye. Komiteyi çek abi, komiteyi ya. Bak komite yatıyor ya.
Beni çek, orayı çek. Abi temizlik o. Temizlik o abi.
Temizlik kim ya?
O.
Komitedesin ya, bıraksana.
Ben değilim abicim o temizlik. Ben değilim abi.
Niye konuşmak istemiyorsun
Röportaj <laughs> orayla yapılacak. Burayı çek.
Temizlikçi sen misin, sen misin?
İkimiz de ya, gelsene abi. Gel. Tamam gel abi.
Tamam gel abi, ikimiz birden konuşalım ya. Tamam, hangisi zıkkım olsun ya.
Gel ya,
Bir konuşalım. Abi ortalık çok kirli diyorlar ha.
Yok abi öyle temizlik ben varım ya. Berkay Akkuş güvencesinde herkes. Sıkıntı yok yani.
Ya bak mesela geçen sene Barış İpek yaptı.
Rahat ol.
Millet kampın son günü grev eylem yapıyordu ya.
Tabii canım.
Bu nasıl temizlik diye.
Hı? Git abi şimdi şeylere bak. Tuvalet kağıdı yoksa, sabun yoksa gel görüşelim.
Arkadaşlar şu an kamptaki tuvaletlerden birindeyiz. Gördüğünüz gibi sifon yere düşmüş. Tuvaleti tabi temizlik komitesi hiçbir şey yapmamaya devam ediyor. İnsanlar isyan ediyorlar. Yani artık yeter. Burnu buramıza kadar geldi ya. Bir tane tuvalet sağlıklı kullanamıyoruz ya. Biz mağduruz. Yani insanlar mağdurlar. Artık biz Kamp TV olarak bunu teşhir etmeye başlayacağız bugünden itibaren. Bu bir zulümdür ya. Bu insanlara yapılan bir zulümdür.
Temizlik ekibi nerede ya? Bıktık biz bu temizlik ekibinden.
Ya görüyorsunuz, duyuyorsunuz, sesleri duyuyorsunuz ya. Artık Şuna bakar mısın?
Nerede bu temizlik ya?
Yazıklar olsun ya.
Şuna bakar mısın?
Bu nedir ya?
Böyle şey mi olur
Şuna bak ya.
Nasıl tuvaletin hali?
Hiç bakmadım ya.
Daha hiç tuvalete gitmedin mi?
Korkuyoruz.
Ne yapıyorsun hocam sen tuvalete?
<laughs> Gidiyoruz artık çalış.
Hadi bakalım, doğru
Bir sürü ağaç var yani.
Temizliyoruz, hiç şey koymamışlar.
Artık 5 dakikalık işi bir saat önceden temizliyoruz.
Peçete koymamışlar. 30 tane klorak harcadık.
Ne?
30 tane klorak harcadık.
Klorak harcadınız.
Evet.
Daha tuvalete gelmediniz, kampın ikinci günündesin.
Yok ben geldim.
İkinci günü bitti, üçüncü güne giriyoruz, daha tuvalete gitmedin.
Ben girdim. Arkadaş giremedi.
Hocam sen patlarsan falan ne olacak?
Bilmiyorum ya.
O yüzden o yatarken onun alüminyum folyosu arıyoruz.
Kolay gelsin hocam.
Kolay gelsin.
Tuvaletlerin aran nasıl?
Kötü ya, bayağı kötü.
Kaşın da kanıyor.
Mikrop kaptık ya.
Mikrop mu kaptın?
Evet.
Tuvalette mi kaptın?
Evet.
Çok çok pis diyorlar. Sence nasıl?
Çok pis bence de.
Kim pisletiyor ya bunları?
Bilemiyorum vallahi ya.
Tuvalete hiç girdin mi?
Girmedim şu ana kadar.
İkinci günün sonundayız, daha tuvalete girmedin.
Evet, girmedim.
Ne zamana kadar girmezsin?
Vallahi pislik geçene kadar girmem.
Girmem diyorsun, denedin yani.
Evet.
7 gün hiç girmedin oldu mu?
O kadar da değil ya.
Ne yapacaksın 7. gün?
Zorunlu.
Zorunlu diyorsun. Çadır nerede?
Yukarıda.
Yaklaşmayalım da o yüzden. Bayağı iddialısın yani.
İddialıyız abi. Bak.
Seviye taşmasın diye bırakıyoruz yani.
Dudak payı bırakmışsın burada.
Dudak payı.
<laughs> Bu su burada birikiyormuş, aşağı doğru akıyormuş.
Tuvalet kağıtları birikmiyor. Bak abi gidiyor bak şimdi çok su şey olduğu için gidiyor gidiyor. Bitmez bitmez su bitmez abi.
Duşlar, sular bitmiş abi.
Abi 50 tonluk depomuz var, su bitmez. Orada sıkıntı yok öyle su bitmez abi.
Bitmiş abi, görüntülerimiz var.
Bitmez.
Bitmediğini iddia ediyor musun?
Ediyorum abi.
Bitmemiştir diyorsun yani.
Bitmemiştir. Bitmez su.
Gözümle görsem inanmam diyorsun.
İnanmam abi, mümkün değil.
Bir adam köpüklüyse diyorsun o sudan değildir diyorsun.
Aynen öyle diyorum.
Akşam Memleket dersin mi?
Barış. Hayır, Şanlıurfa.
Bilemedim ya.
Ha, bilemedin.
Köpüklü kalmışsın.
Biraz öyle oldu.
Bilerek mi yaptın yoksa?
Ha, kasıtlı yapıyorum böyle arada bir lazım.
Nasıl yapacaksın şimdi, nasıl temizleneceksin?
Biraz güneşte beklerim. Fırat su kap gel lan.
Abi tonluk depomuz var, su bitmez.
Öyle düşünüyorum.
Baya gözlerim gözleri yanmıyor mu?
Yanıyor şu anda, feci yanıyor.
Hiç yardım eden bir tane dostun yok.
O
İyi böyle ya, nurlu nurlu dolaşsın işte.
bence de böyle.
Denizden mi geliyorsun?
Evet, denizden geliyorum.
Tuzlu su yakar tabi.
Evet.
O da gitmedi.
O da gitmedi.
Köpük de bindi üstüne.
O da bindi. Çok güzel oldu.
Kampımızın şiarı ne?
Yakışmış mı bari?
Bayağı güzel olmuş. Şunu çeksene şunu.
Bence çok yakışmış.
Bu su gelir mi?
<laughs> Gelmez.
Sen böyle kalırsın ama. Akşam kendini izleyeceksin abi.
Deniz abi.
El sallayacağım mı?
Bence de. Vallahi anlamıyorum ne diyor ama. <laughs> Üst üste saydırıyorum, ben hiçbir şey anlamıyorum.
Herkes en önüne koyacaklar. Burada en azından 3 ve 5 grup insanıyla burada rızkını şey yapıyor. Hiç kimsenin borsu üzerinden şey yapması şey değil. Ya bunda.
Depomuz var, su bitmez.
Açayım mı kapıyı? Bayağı müsait. Nasılsın?
Aç aç.
Nasılsın?
Selam olsun.
Su kesilmiş. Bununla idare ederim diyorsun.
Aynen, bununla biraz uzun sürecek ama.
Köpük möpük hala duruyor zaten. Memleket nere?
Dersim.
Aa, Dersim bugün herhalde duşta.
Ağzıma bak, sabun kaçtı. Tüküreceğim acık. Tüküreceğim. Tüküreceğim tüküreceğim. Sabun kaçtı ağzıma. Görmüyorsun.
Evet.
Çamaşırhane diye bir şey varmış burada ama ben hiç görmedim.
Yani biz de görmedik. Burada yıkıyoruz o yüzden.
Adı var kendi yok değil mi?
Evet.
Nasıl peki çamaşırlar aram?
Maalesef. Çamaşırlarla aram çok kötü. Bunlarla yıkamakla uğraşıyoruz her gün her gün. Bir tane çamaşırhane olsaydı iyi olurdu.
Çamaşırları niye yıkıyorsun ya?
Kokuyorlar.
Denize gir onunla.
Evet. Denize mi gireyim?
Evet.
Olmaz öyle. Denizden sonra da kokar.
Denizden çıkarsa ne kokar?
Üstler kokar.
Ne kokar?
Üstler.
Ne?
Ne? <laughs> Ya.
Ne kokar?
Giysiler.
Hayır, giysiler ne kokar?
Ne kokar? Ha, tuzlu su kokar.
Zukunu, turula. Zukunu, turula.
Şimdi kamp katılımcılarıyla, kantin atölyesinin katılımcılarıyla görüşeceğiz. Burada satranç oynayan arkadaşlar var. Galiba kantin atölyesi katılımcısınız.
Yani biraz öyle.
Biraz nasıl öyle yani? Birazcık mı ya? Kendinize kadar mı?
Mesela ne bileyim tavla oynayan ya da okey oynayana mesela sorulsa sanki satranç mesela falan.
Sonuçta yani atölyeler devam ederken burada bir şekilde siz de atölyenizi yürütüyorsunuz satranç oynayarak.
Orası öyle yani, izleyici kitlemiz de var Allah'a şükür. Biraz satrançla oynanmış falan böyle. İşte ilginç yazılmış. Daha önce Sinan geldi zaten. Kendisi fotoğraf çekmeye falan çalıştı böyle. Uğraşıyoruz, yemek yiyoruz, içiyoruz, sohbet ediyoruz. Aynı zamanda satranç oynuyoruz falan. Rahat yani.
Rahat. Peki kamp yürütücüsü Orhan diyor ki son günü menemenle kapatacağız. Menemen soğanlı mı olsun soğansız mı olsun tartışması. Sizin fikrinizi öğrenebilir miyiz bu konuda? Menemen soğanlı mı olmalı soğansız mı?
Sıcağı burada toplum içinde yaşadığımızı falan düşünürsek soğansız olsa ki ben zaten soğansız seviyorum yani. Daha güzel olur gibi geliyor bana.
Valla atölye hakkında hocamız bir şeyler öğretiyor bana. Yani ben de onun öğrencisiyim. Ama hoca yeniliyor şu anda. Valla bilmiyorum ama soğanlı olsun.
Soğanlı. Menemen ben de öyle düşünüyorum, soğanlı. Peki başka oyunlar, başka aktiviteler yapıyor musunuz? Katılıyor musunuz bu atölye dahilinde?
Çay içmeyi öğreniyoruz. İşte insanlarla muhatap olmayı öğreniyoruz. Ya dur karışma, biz oyun oynuyoruz mesela hani böyle şeyler yani. Devam ediyoruz. Bakalım, şu an oyuna odaklanmaya çalışıyorum lütfen.
Kantin atölyesi hakkında ne düşünüyorsunuz hocam?
Bilmiyorum. Abi
Galiba heyecanlısınız oyun içinde.
heyecanlıyım, çok heyecanlıyım çünkü birazdan dondurma yiyeceğim, hem de Magnum yani.
Peki önünüzdeki taşların fazla olmasının sebebi neden? Galiba.
Hile yapmış olabilirim. Ama arkadaşlar görmedikleri için. Ya bir dakika, oyun bit.
Adam 101'i bilmiyor, ondan öyle söylüyor.
Aynen.
Peki atölyenin gidişatı hakkında ne düşünüyorsunuz? Kantin atölyesi nasıl?
Hangi atölye?
Kantin atölyesi. Şu an içinde bulunduğumuz atölye kantin atölyesi. Yani diğer atölyeler devam ederken insan.
Çok seviyorum. En sevdiğim yer burası zaten. Aynen. Oğlum sen niye açıyorsun?
Siz ne
Ben bitiyordum.
Galiba eşinizle bir sorun yaşadınız.
Aynen öyle. Eşim bilmiyor.
2 gündür dondurma ısmarlıyoruz arkadaşlara.
2 gündür dondurma yiyoruz.
Bugün de üçüncü gün, yine kaybettik.
Varsa olsun yani bizi dondurmasız hiç bırakmıyorlar. İçimiz ısınıyor vallahi.
Kamp boyunca bu atölyede kalmayı düşünüyor musunuz? Devam edecek misiniz bu atölye?
Tabii tabii. Tabii. Rakip arıyoruz.
Buradan o zaman.
Fünf vor Mitternacht, ich lieg noch wach. Die Türme fallen, stehen im Schacht. Mein Kopf hebt Gewichte, mein Herz macht Krach. Sitz auf dem Nagelbett, es hagelt aufs Dach. Bombenwetter, Blutdruck steigt, Luft geladen. Hier wird's heiß, wer kommt und kettet sich die Welt ans Bein, möge die Macht mit ihm sein. Die Kerze glüht, du inhalierst den Dreck. Die Nachrichten sind schlecht, du schießt dich weg. Wartest ab, bis irgendwas passiert. Erwartest, dass der Messias kommt. Das Licht geht an, der Ton ist leer, keiner kommt und teilt das Meer. Niemand sagt uns, wie es geht, niemand weiß, wie Raten dreht. Doch diese Zeit ist deine Zeit.
Merhabalar hocam. Kamp komitesi yemeği ayağınıza kadar getiriyor galiba. Buradan elden ele size gelecek yemek. Onu bekliyorsunuz.
İnşallah.
Daha ne kadar beklemeye devam edeceksiniz peki?
Sigaramız bitene kadar. Evet.
Peki yemeğin geleceğine gerçekten inanıyor musunuz böyle bir şeye?
İnanmak başarmanın yarısı. Biz yarısını hallettik. Geri kalanını da onlar halletti.
Oo, eyvallah. Bu da ders olsun. Peki kamp komitesine teşekkür ediyor musunuz size yaptığı bu kıyaktan dolayı?
Çok teşekkür ediyoruz.
Bu bungalovda mı kalıyorsunuz?
Evet.
Duyduğumuza göre kamp komitesi yemeğinizi ayağınıza kadar getirecekmiş. En baştan buraya elden ele gelecek. Doğru mu bu?
Ben de öyle bir şeyler duydum, o yüzden burada bekliyorum.
Daha ne kadar devam edeceksiniz beklemeye?
Yani işte gelene kadar bekleyeceğiz bir yarım saat falan.
Peki gerçekten umudunuz var mı bunun geleceğinden yani?
Umut fakirin ekmeği ya. Var.
Ye Mehmet ye diyorsunuz yani. <laughs> Eyvallah. Arkadaşlar merhabalar. Şu an arkamızda kızgın bir Dersimli ekibi var. Neye kızdıklarını bilmiyoruz. Öğreneceğiz. Merhabalar hocam. Neye kızgınsınız bu kadar?
Merhabalar. Sarı Gazi diye bir yer varmış. Nerede onu da kimse bilmiyor.
Gazi Sarı mı?
Gazi mi sarı?
Mahalle Gazi Sarı mı?
Kim sarı ya?
Sarı Gazi mi?
Sarı mı Gazi?
Evet, Sarı Gazi.
İşte biz de tam öğrenemedik.
Sarı Gazi ekibi halayda en iyidir. Halayın en iyi başını Sarı Gazi ekibi çeker. Halayda oğlum olana kadar en iyisi benim.
Halay başını Sarı Gazi çekerdi.
Evet, halay başını Sarı Gazi çeker.
Sarı Gazi halay başı çeker.
Evet, Sarı Gazi halay başı çeker.
Sarı halay başı Gazi.
Sarı halay başı Gazi.
Haritada da bulamadık. Halayları mı varmış? Sarıgazi diye bir halay mı varmış?
Vallahi biz bilmiyoruz.
Arkadaşlar tribe girmişler, onlara bir ders verelim dedik ya.
Siz neye kızgınsınız? Sizden iyi halay çektiklerine kızgın mısınız?
Bizden iyi halay çektiklerine inanmadığımız için kızamıyoruz da bize komik geliyor. Güldürdüler sağ olsunlar.
Ya ama arkadaş...
Biz güldük.
Söyle.
Biz güldük onlara, teşekkür ediyoruz buradan, güldürdüler. Şimdi herkesi güldüreceğiz onların üstüne.
Şimdi arkadaş ama halayını çekti, size vallahi gösterdi. Biz inandık vallahi. Öyle güzel halay çekerek gitti ki seke seke.
İnandınız.
Biz inandık vallahi. Dersim'den daha iyi halay çeken varmış dedik Kamp TV ekibi olarak. Siz bize bunu nasıl kanıtlayabilirsiniz yani?
İnsanlar yanılabilir ya, kolay bir şey bu. Şimdi size ispatlayacağız bunu. Dersime girmek yürek ister, çıkmak bilek ister yani. Öyle dersime laf atmak kolay değil.
Eyvallah kardeş, eyvallah.
Evrensel bile yazıyor, halay Dersim'de çekilir.
Burada yabancı bir ekip halaya girmek istiyorlar şu anda. Bakalım halaya girebilecekler mi? Evet, halayı öğrenmeye çalışıyorlar şu anda buradaki arkadaşlar. Where are you from?
I'm from Austria. Hello.
What are you doing?
I'm dancing. Yeah, it's very good. Very good.
Its name halay.
Halay.
You say?
Halay.
Yes, halay.
Halay. Halay.
Where are you from?
From Vienna.
Where are you from?
Austria.
One way, strictly reggae, the only way, reggae. One way, strictly reggae, the only way, reggae. Walking down the streets of life, I heard somebody say, play the reggae music right, boy.
In a world of hate and oh so cold, believing I'm gonna give my love. It tempt your soul to cheat your fate, believing I'm gonna give my love. Now that the time gets stiffer, Babylon gets stricter. Brothers, where to turn? Sisters, where to turn? Now that we under pressure, everything gets extra. Fire up for burn, the tables must turn. Tell them of the things where they go on in a
Merhabalar hocam. Kadın Çalışmaları Atölyesi bir bildiri dağıtıyor. Neyle alakalı bu bildiri?
Artık erkekler de kendi edeplerince giyinmeli. Yok öyle plajda slip mayolar, üstü açık yarı çıplak gezmeler, ulu orta yerde kahkahalar. Zinhar yasak yani, yasaklanmalı. Her yerde olmayacak. Bundan sonra biz bir bildiri yayınladık. Kamp boyunca, kamp çerçevesi içerisinde burada belirlemiş olduğumuz kurallara uyulacak, öyle giyilecek. Bunun aksi takdirde her şey zinhar yasak.
Peki yani ne yapacaksınız? Bu kurallara uymayanlara ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Onu daha etraflıca düşünüp karar vermedik. Şimdi uyarıyoruz, bildirilerimizi dağıtıyoruz, sözlü ifadelerde bulunuyoruz. Uyulmadığı takdirde de gereğini düşüneceğiz.
Bu sadece bu uyarı yani. Daha bu başlangıç.
Evet, bu daha başlangıç. Mücadeleye devam edeceğiz. Ben bir yandan gideyim, sahilde de bayağı bir uyulması gereken, bir haber olmayan insanlar var, erkek arkadaşlarımız var. Onları bir gidelim, uyalım, elimizdekileri bir bitirelim. Bakalım.
Nurhak, Nurhak.
Hocam zorla üstünüzü örttüler. Giyindirmeye çalışıyorlar. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Ya ben anlayamadım vallahi, ne var yani, denize yüzmeye geldik. Şortla tişörtle mi atlayacağız?
Tahrik olduklarını söylüyorlar ama.
Tahrik olduklarını mı söylüyorlar? Yanılıyorsunuz bence.
Ya bildiriyi okudunuz mu?
Bildiriyi okudunuz mu hocam?
Bildiriyi şimdi okudum. Sadece güldüm yani. Ama eğlenceli bir yazı.
Sizce eğlence olsun diye mi yazdılar bunu?
Yok, eğlence olarak yazılmadığı belli. Üzerime...
Bence son derece ciddiler yani.
Siz niye ciddileştiniz bir anda? Aynen ciddi arkadaşlar belli. Üzerimi giydirdiler ama ne bileyim çok saçma bazı yazılar. Mesela pişti batak 101 tavla gibi oyunlar oynamaları yasaktır diyor. Nedeni ne? Söyleyebilir misin?
Nedeni ne hocam?
Neyin nedeni? Ama lütfen şortlara bakar mısınız?
Arkadaşım ne yapabilirim ama?
Ama yani ama bilekte olacak şortlar bundan sonra.
Pantolonla mı? Bilekte mi olacak?
Ayrıca gülmeyeceksiniz yani, gülemezsiniz.
Siz hocam sorudan niye kaçınıyorsunuz? 101 batak tavla gibi oyunlar niye yasak?
Neyse toplum içinde hayır yani oyunlar oynanmayacak, gülünmeyecek. Gülüyorlar, kahkaha atıyorlar. Yani böyle bu şortlarla ya lütfen tesettürlü olun biraz ya. Lütfen yani. Ben şu an tahrik oldum bu görüntüden yani. O yok böyle bir şey ya.
Erkekler neredesiniz ya? Hey!
Hocam bu tepkilerden sonra bir önlem alacak mısınız artık kamp alanında?
Herhalde ki alacağım. Bundan sonra pantolon. Hatta gözlerimi de bağlayacağım. Öyle düşünüyorum.
Saçlar da yani kapanırsa iyi olur.
Peki saçın sarı olması bir sıkıntı mı sizce?
Efendim?
Saçın sarı olması bir sıkıntı mı?
Yani saç hiçbir türlü görünmemesi lazım yani.
Hayır, hiç görünmeyecek.
Hiç görünmemesi lazım. Evet. Biliyorsun dinimize göre görünmeyecek.
Başka ne kapatabilirim peki? Buraları. Tamam.
Yapabiliyorsan bir perde bir şey bul yani sarın. Hatta gezme, niye çıkıyorsun ki sen barakadan? Otur git şeye yardım et. Yemekhanede çalışıyorsunuz değil mi hep sürekli?
Evet.
Hani burada gördük sizi, hiç doğru olmadı yani.
Kusura bakmayın, özür dileriz. Tamam İmran.
Yere adım attınız gibi.
Geri adım atmak zorunda kaldım çünkü hiçbir erkeği yanında göremedim. Bayağı toplanmış burada bayağı. Pardon. Bayağı toplanmışlar burada. Biraz sıkıntı oldu benim için.
Tamam.
Kadınsa o da iffetli olacak. Mahrem namahrem bilecek. Herkesin içerisinde kahkaha atmayacak. Bütün hareketlerinde cazibedar olmayacak. İffet, iffetini koruyacaksın.
Hocam erkeklerin üstünü örtmesine dair ve okey, tavla gibi oyunların yasak olduğuna dair, oynamalarına yasak olduğuna dair bir bildiri yayınladınız Kadın Çalışmaları Atölyesi olarak. Neden bunu yaptınız?
Ya biliyorsunuz bugün Kadın Çalışmaları Atölyesi'nin konusu ataerki ve kapitalizmdi ve yarın da aile ve muhafazakarlaşmayı işleyeceğiz. Ve son 12 yılda bu ülkedeki özellikle genç kadınlar gözünü açtıklarından beri bir muhafazakar bir hükümetle ve giderek de muhafazakarlaşan ve artık günlük hayata dehşet en küçük ayrıntısına kadar müdahale eden hale geldi.
Bunun biz politik bir şey olduğunu düşünüyoruz. Başbakanın eylem yapan bir kadına, eylemde bulunan bir kadına kadın mıdır kız mıdır nedir bilmem demesinden tutun da işte hamile olan bir kadının polis tarafından şiddet görüp bebeğini düşürmesi, kaybetmesi, işte en son Arınç'ın kadınların kahkaha atmaması gerektiğini söylemesi, bu gibi söylemler var. Ama bu eylemin özellikle bize ilham veren aslında biz çeşitli muhafazakar örgütlere, cemaatlere de buradan teşekkür etmek lazım. Bu eylem fikrini bize onlar verdiler. Çünkü bir ay önce yaklaşık, belki basından da takip edilmiştir. Sakarya'da bir plajda kadınlar örtünün, kadınlar şöyle davranın, kadınlar böyle davranın, işte kocanız olmadan alışverişe gitmeyin, kaş bıyığınızı almayın, edep yerleriniz, işte saçınız başınız örtülü olsun diye bir bildiri dağıtıldı. Biz de bu bildirinin ne hissettirebileceğini kamp alanına hissettirebilmek için böyle bir eyleme geçtik. Evet, tekrar tekrar haykırıyoruz buradan. Biz aile değil kadınız ve isyandayız yani böyle bu duruma karşı.
Aile değil kadınız.
Kadınız isyandayız.
Aile değil kadınız. Kadınız isyandayız.
Kahkaha atalım Bülent Arınç'a. Bu kahkaha da Bülent Arınç'a gelsin.
Arkadaşlar Eyüp'ün büyük bir sıkıntısı varmış. Sıkıntınız, derdiniz nedir? Alabilir miyiz?
Valla geldiğimizden beri kalacak yerimiz sıkıntı. Hani buradan insanları aldılar, topladılar. Eyüp siz de gelin dediler. Hani böyle biraz zoraki gibi kaçtı. Ölüm koğuşu diye bir yer varmış. İlkten oraya konuşlandık. Zaten gittiğimizde misafirdik. Orada bir sürü karıncalar bizi bekliyordu. Ondan sonra başka bir yer bulduk. Çadır, hani şurayı da alın der gibi bir tane çadır bulduk. 7 kişi o çadırda kalmaya çalışıyoruz. Üçümüz her gece dışarıdayız. Pikeyi daha yeni bulabildik. Yoksa titreye titreye birbirimize girerek uyuyorduk. Onun dışında başka bir de arkadaşımızın şarj olayı var. Şarj ederken nerelisin diye sormuşlar. O da Eyüplüyüm demiş. 2 dakika sonra elektrik kesilmiş böyle ne hikmetse. Yani geldiğimizden beri bunlarla cebelleşiyoruz. Onun dışında pek bir şeyimiz yok. Tutunmaya çalışıyoruz yani.
Yani şu an kamp komitesinden şikayetçisiniz. Buradan onlara bir şikayetinizi dile getirebilirsiniz.
Evet, Eyüplü olmak suç değil. Yani ben onu söylemek istiyorum. Bize de sahip çıkın. <laughs>
Peki, teşekkürler. <laughs>